Mehmet Tezkan, Hendek Savaşı, Canlı Bombalar. Konular seçiyorsun, notlar alıyorsun, yaşama dair, geleceğe dair, ekonomi, siyaset, sağlık, yaşam, yemek, kitap, film, mekan. Yelpazeyi açmak istiyorsun, başka denizlere yelken açmaya niyetleniyorsun. Sabah kalkıyorsun, Allah kahretsin yine bombalı saldırı. Bu kez askerlerimize. Notları atıyorsun çöpe. Geçen cumartesi Türkiye akşam sarsıldı. Bu cumartesi sabah sabah. Geçen cumartesi polisler hedefteydi, bu cumartesi askerlerimiz hedefteydi. Bu tür saldırıları iyi analiz etmemiz lazım. Terör örgütünün ne yapmak istediğini iyi anlamak, topluma iyi anlatmak zorundayız. PKK terörünün çeşitli evreleri var. Uzun bir süreç, ta 1983 yılına gidiyor. O kadar eskilere gitmeyeceğim. Son 1-2 yıl içinde olanlar bugünü açıklıyor. Çözüm süreci hatalarıyla, günahlarıyla birlikte son tahlilde iyi bir süreçti. Ama aynı süreç PKK'nın şehir örgütlenmesini hızlandırdığı süreç oldu. Güneydoğu'da illere, ilçelere yerleştiler. İlleri, ilçeleri silah deposu haline getirdiler. Dikkatinizi çekerim. PKK 2015 yılının 11 Temmuz'unda çatışmasızlık bitti diyerek savaş ilan etti. Çözüm süreci askıdaydı ama masa devrilmemişti. Yeni parlamento çalışmaya başlamamıştı. Türkiye'nin nasıl bir hükümetle yönetileceği belli değildi. PKK savaş ilan etti. Neden? Birkaç nedeni var. 1. IŞİD militanlarının Şengal'deki Ezidi katliamının önüne PKK militanları geçti. Peşmergeler kaçtı, PKK militanları savaştı. Şengal'i IŞİD'e teslim etmedi. Ezidileri koruması Avrupa'nın PKK'ya farklı gözle bakmasına neden oldu. 2. IŞİD'e karşı Kobani direnişi. Kobani direnişi öyküleri Suriye Kürtlerini batıda popüler hale getirdi. Amerika silah yardımı yaptı. PYD-YPG'nin varlığı, eli silahlı militan gücü resmen tanındı. Suriye'de fiili Kürt özerk bölgesi oluştu. İşte bu iki gelişme Kandil'i heveslendirdi. Suriye'de olanları Türkiye'ye taşıma, PYD'nin yaptığını Güneydoğu'da yapma, Kobani ile Diyarbakır'ın Nusaybin'i, Cizre'yi, Yüksekova'yı, İdil'i, Hakkari'yi birleştirme hayaline kapıldı. Hayaline kapılmadı, uygulamaya koydu. Hendekler kazdı, barikatlar kurdu, kurtarılmış bölgeler ilan etti. Kent savaşını başlattı. Amacı Güneydoğu'dan Kobani çıkarmaktı. Zannettiler ki Batı ayağa kalkacak, zannettiler ki PYD'ye yaptığı gibi kendilerine de destek verecek. Hiçbiri olmadı. Yanlış hesap şuradaydı. PYD-YPG bir başka terör örgütüyle IŞİD'le savaşıyordu. Destek IŞİD yüzündendi. PKK asker ve polise savaş açtı, Türkiye Cumhuriyeti'ne savaş açtı. 600'den fazla şehit verildi, mahalleler yerle bir oldu, sokaklar moloz yığınına döndü ama şehir savaşı kazanıldı. 7000 PKK militanı öldü. Kent savaşı kentlerle sınırlı kalmadı, kırsala da sıçradı. PKK'nın geçiş yolları tutuldu, toplanma merkezleri, konaklama, geceleme sığınakları, silah, mühimmat, yiyecek depoları yerle bir edildi. Tamamı olmasa bile %90'ı ele geçirildi. Sonuç şuydu. PKK'nın hem kırsalda hem kent merkezlerinde tutunacak hali kalmadı. Eylem gücünü yitirdi. PKK canlı bombalar, bomba yüklü araçlarla saldırı yöntemine böyle geçti. Eylem türünü değiştirdi. Az adamla can yakmaya başladı. IŞİD'in yöntemine geçti. Artık kendini patlatacak bir kişiyle canlı bomba yeleğini buluşturması yeterliydi veya kamyonu hedefe sürecek bir şoför katliam demekti.
PKK polise, askere saldırarak kaybettiği Hendek Barikat Savaşı'nın, kaybettiği Kır Savaşı'nın intikamını almaya çalışıyor. Kayseri'deki saldırı açık göstergesi. Meselenin özeti bu. Mehmet Tezkan, Milliyet.